Herkese selamlar arkadaşlar. Yasama bölümündeyiz. Dördüncü ünitenin ikinci bölüm videosundayız yasamanın. İlk bölümden biraz bahsetmiştik. Seçimlerde kaldık. Seçimler bizim için olmazsa olmaz. Seçimler olmadan olmuyor. Peki seçimler nasıl olur? Nasıl yenilenir? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Birinci olarak seçimlerin yenilenmesi nasıl olur? Birinci olarak seçimleri kim yeniler? Meclis kararıyla oluyor. Peki meclis kafasına göre olur mu? Olmaz. Bu karar olması gerekiyor. Bu kararda üç bölü beş meclisteki milletvekillerin üç bölü beşi ya da üç yüz altmış kişi, ikisi de aynı. üç bölü beş eşittir üç yüz altmış kişiye geliyor. altı yüzün üç bölü beşi üç yüz altmış yapar. Siz de hesaplayabilirsiniz. İkinci olarak da Cumhurbaşkanı kararıyla seçimler yenilenebilir. Peki seçimler ertelenebilir mi? Ertelenebiliyormuş. O da savaş sebebi sadece. Soru olarak gelir. Aşağıdaki durumlardan hangisi seçimlerin ertelenmesine uyan bir durumdur? Ya da hangisiyle seçimler ertelenir diye bir soru gelebilir. Savaş sebebi olacak. Savaş sebebiyle bir yıl geriye bırakılıyor arkadaşlar. Yine bunu meclis kararı veriyor. Ara seçim. Evet, ara seçimde şöyle arkadaşlar. Ee, sadece boşalan yer için seçim yapılacak. Ara seçimde. Seçimden otuz ay geçmedikçe, mesela seçim oldu, otuz ay geçmedikçe ya da seçimlere bir yıl kala ara seçime gidemiyoruz. Bunun mantığı bu şekilde. Mesela iki bin yirmi yılındayız şu an. Seçim oldu. otuz ay geçecek. iki bin yirmiye otuz ay ekleyeceğiz. Yani iki bin yirmi bire atlayacağız. yirmi, e, otuz ay, on iki, yirmi dört, iki bin yirmi ikide atlayacağız. iki bin yirmi üçün altıncı ayına falan gelecek. Bir yıl diyor, iki bin yirmi beş olacak. iki bin yirmi dörtlerde falan seçime gidemiyoruz. O aradaki boşlukta ara seçim yapılabilir. Genelde hani şu, e, iki bin yirmi ikinin ortalarıyla iki bin yirmi dörde doğru yapabiliriz. Siz daha iyi bir çizip de yapabilirsiniz. O şekilde olabilir. Peki dedim ya, herhangi bir nedenle boşalma için yasama döneminde bir kez yapılıyor. Boşalma oldu herhangi bir nedenle bir kez yapıyoruz. Bir boşalma oldu, iki defa olmuyor. Bir kez oluyor. Sadece boşalan yer için yapılır. Mesela neresi boşaldı? İstanbul oldu, Ankara oldu, orada oluyor.
İki istisna durumu var. Buna bakalım. yüzde beş vekil. altı yüzün yüzde beşi otuz vekil. otuz vekilde boşalma olursa ara seçime gidiliyoruz. Yine ikinci olarak örnek olarak Gaziantep ilinde hiçbir milletvekili kalmadı. O zaman yine ara seçime gidiyoruz. Toparlayayım arkadaşlar. Birinci olarak ara seçim diğerlerinden biraz sıkıntılı. Seçimler otuz ay geçmedikçe dedik ki iki bin yirminin üzerine otuz ay ekleyelim. iki ay, şey iki yıl altı ay ekleyeceğiz. Seçime de bir yıl kala diyor. iki bin yirmi dörtten öncekini alacağım. O ara döneme ara seçim diyoruz. Herhangi bir nedenle boşalması için de bir kez olacak. Yani bir yasama döneminde bir kez, iki kez, üç kez değil, bir kez. Sadece boşalan yer için yapılır. Örnek olarak e, Tokat'ın boşalması oldu. Orada olur. Başka ilde yapmıyoruz. Sadece boşalan yer için yapıyoruz. Ama iki istisnası var. Özellikle iki istisnasına dikkat edelim. Çünkü orada oynama yapabilirler. yüzde beş vekil değil de yüzde on vekil veya o, bu yüzde beş vekil otuz vekile geliyor da otuz vekil değil de yirmi vekil, altmış vekil gibi yapabilir. Boşalma durumu oluyor. İkinci olarak da daha çok bu şurada olur. E, genelde bazı illerin bir iki milletvekili olur. Orada olur. Mesela Bayburt'ta bir taneydi yanlış hatırlamıyorsam. Bayburt'ta bir vekil mesela istifa ederse, vefat ederse, işte bir şey olursa, yukarıdaki saymıştık ya son durumlarından bir tanesi olursa, vekil kalmazsa orada ara seçime gidilir arkadaşlar. Şimdi meclisin iç yapısına bakalım. Birinci olarak mecliste iç tüzük var. İç tüzük yöntemsel bağımsızlık ilkesiyle alakalıdır. Yani iç yapısı şöyle, e, şunu söylüyor. Çalışma düzeni, iç yapısı anayasada tüzükle belirtiliyor. Kendi çalışmalarını bu tüzükle düzenliyorlar. Bu şekilde. Yani biraz kendiyle alakalı, kendi çalışmalarıyla alakalı. Sadece söylemek gereken bu olabilir. Çok detaya girmeye gerek yok. Başkanlık divanı seçimi nasıl oluyor? Başkanlık divanı neden oluşuyor? Arkadaşlar başkanlık divanında meclis başkanı var. Başkan vekilleri var. Katip üyeleri var. İdari amirler var. İşte bu soru çıktı. Bir daha çıkabilir. Başka bir mesela ön lisansa çıktıysa lisansta gelebilir veya lise grubuna gelebilir. Hangisi başkanlık divanında yer alanlardan değildir gibi bir soru gelebilir. Meclis başkanı, başkan vekilleri, katip üyeler, idari amirler. Ve bu dördü milletvekili olmak zorundadır. Ha, demek ki bu dördü milletvekili olmak zorunda.
Bir yasama döneminde iki defa seçim yapılıyor başkanlık seçimi için. İlk seçim iki yıllığına, ikincisi kalan süre bitene kadar görev yapar. Şimdi seçim oldu. beş yıldı. İkincisine üç yıl demeyeceğiz. Veya iki buçuk iki buçuk paylaştırmayacağız. İlk seçim iki yıllığına, kalan üç yıl veya bitene kadar nasıl hesaplarsanız, ama daha doğrusu ilk seçim iki yıllığına, ikincisi kalan süre bitene kadar. Belki seçimler ertelenir, işte yenilenme olur, bir şey olur. O yüzden garanti olsun diye süre bitene kadar denmiş. O zaman ikinci olan başkan daha şanslı diyebiliriz. Meclis başkanı mecliste hiçbir oylamaya katılamıyor. Başkanlık divanı ile alakalı bir yorum sorusunda, öncü soruda bunu kullanabilirler. Meclis başkanı hiçbir oylamaya katılamıyor arkadaşlar. Bakalım meclis başkanımız neler yapıyor? Meclis Genel Kurulu'nu seçiyor. En yaşlı vekil geçici olarak seçiliyor beş gün içinde. beş gün içinde seçim tamamlanmış oluyor. Yani şöyle beş gün içinde adaylığı açıklanıyor. beş gün içinde de seçim tamamlanmış olur ki yani vekil olsun, o açılış konuşmasını yapsın. Siyasi parti grupları da meclis başkanı için aday gösteremiyorlar, göstermiyorlar arkadaşlar. Yine meclis başkanlığı seçiminde nitelikli çoğunluk aranır. Bundan bahsedeceğiz. Nitelikli çoğunluk e, hangi haller var? Biraz sonra bahsedeceğim. Şimdi sadece bilmemiz gereken bu. Kafa karıştırmayalım çünkü yapboz gibi iç içe geçiyor. Biz sadece meclis başkanlığında nitelikli çoğunluk arandığını bilelim. Onu tablo bir şekilde açıklayacağız. Bizim için önemli olan burası dört tur. iki tur olan var, dört tur olan var, tek tur olan var, üç tur olan var, değişir. Meclis başkanı dört turda olur. Gizli oyla olur. Yani şöyle olacak. Birinci turda ikinci tur gibi, üçüncü tur gibi turlar olacak. Zaten ona değinmişim. İlk turda meclisteki üye tam sayısının iki bölü üçü altı yüz kişiydi. iki bölü üçü dört yüz yapar. dört yüz milletvekilinin oyunu alan aday veya adaylar, zaten bir tane alması lazım ki dört yüz olabilsin. Başkan olur. Seçemedik. İkinci tura geçeriz. Yine birinci gibi aynı şekilde olur. dört yüzü bulduk mu? Bulamadık veya bulduk. Bulursa seçilir. Bulamazsa üçüncü tura gideriz. Bu sefer der ki üye tam sayısının salt çoğunluğu üç yüz bir oy. Bulduk mu? Bulduk. Hayırlı olsun. üç yüz bir oyla başkanımız seçildi. Peki dördüncü oya kaldık. Genelde dördüncü tura kalıyorlar. İki aday çıkıyor genelde. A adayı ben, B adayı başka kişi çıktık. En çok ikimiz aldık üçüncü turda oyu. Biri mesela iki yüz elli aldı, diğeri iki yüz aldı. İkimiz katıldık arkadaşlar. Bunlardan en çok oy alan dördüncü turda oyu alan başkan oluyor.
Kamu başdenetçiliğine bakıyorum. Burada şöyle iki bin on yılında geldi. Meclis başkanı gibi dört yılda bir seçiliyor. Gizli oy oluyor. dört turda yapılıyor. Başkanlık da dört yılda olmuştu. Pardon, dört yıl şey başkanlık beş yıl oluyor. Onu yanlış söyledim. E, dört tur doğru aynı oluyor. Ona dikkat edelim. Orada şey başkanlık çünkü seçim dönemini kapsadığı için ilk seçim iki yıllığına, geri kalan görev bitene kadardı. Burada ise iki bin on yılında geldi. dört yıllığına seçiliyor başkan. Gizli oy kullanıyor. O da gizli, bu da gizliydi. dört tur üzerinden yukarıda zaten dört tur. Aynı mantık. Başkanımız şu an Şeref Malkoç arkadaşlar. Devam ediyor başkanlığı. Bu da güncelde çıkabilir. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Şimdi olağanüstü bir durum oldu. Mesela şu an İzmir depremi oldu. Meclis dedi ki toplanalım olağanüstü bir şekilde. Bunu kim çağırabilir? Tekrar İzmir'de yaşananlar için milletimizin Allah yardımcısı olsun. Zor bir durum. İnşallah bir daha yaşanmaz. Temennimiz bu yönde. Bu durumu mesela böyle bir durumu kim çağırır? Cumhurbaşkanı çağırıyor. Doğrudan çağırıyor. Diyor ki hemen toplanalım. Çünkü İzmir'de deprem oldu. Önemli bizim için. Meclis diyor ki doğrudan çağırabiliyor ya da yüz yirmi milletvekilinin talebiyle çağırabiliyoruz. beş bölü bir, bir bölü beş milletvekili altı yüzün toplantıya çağırabiliyorlar. Mesela şu an yüz yirmi milletvekili böyle bir çağrıda bulunup, e, şey yapabilir. Burada kalalım arkadaşlar çünkü konu dağılmasın. Diğer videoda görüşmek üzere.